Efendim, Şehirden Haberler ekibi olarak sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Afyonkarahisar'dan size sesleniyoruz. Peki yanımızda kim var?
Abdullah Ölmez.
Abdullah Bey kendisi gayrimenkul sektöründe faaliyetlerini göstermekte. Öncesinde sizi tanıyalım mı?
İsmim Abdullah Ölmez. bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. Ee, Gazligöl'de ikamet ediyoruz. Evliyim, üç çocuğum var.
Maşallah. Peki ne zamandır bu sektörün içerisindesiniz?
iki bin on üç yılından beri bu sektörün içindeyim.
Peki sektörümüzde faaliyetlerimiz nelerdir? Abdullah Bey ne işle meşgul oluyor? Tam olarak faaliyetleri neler?
Burası termal bölgesi. Ee, burada öncelikle villa, otel, apart şeklinde ağırlığımız o şekilde. Turizm, turizm arsası, turizm otelleri, gayrimenkullerle e, meşgulüz. E, bizim burada amacımız nedir? Termal su özellikle e, Gazlıgöl bölgesinde. Termal su bölgesinde olduğu için ağırlığımız o derecede ve de e, bizim su mineralimiz çok yüksek.
Abdullah Bey, size teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş röportajımızın sonuna geleceğiz. Ee, ama seyircilerimize sizin söylemek istediğiniz neler var?
Seyircilerimize e, yani gelen misafirlere her türlü yardımcı oluyoruz burada. Yani e, termal konusunda. Memnun olacaklarını zannediyorum yani. Yani gelen vatandaşların yani geri döndükten geri e, memnun kalarak aradıklarını buna şey yapabilirim yani.
Garanti veriyoruz aslında, değil mi?
Aynen öyle.
Ee, bunun yanı sıra iletişim kanallarımızda e, gayrimenkul, arsa ve diğer e, otel işlerimiz için de ulaşabilirler size.
Tabii tabii aynen öyle. Sade yani e, şey değil. Hani gayrimenkulde hizmet veriyoruz ama yani bizim ağırlığımız termal villa. Yani tabii ki gayrimenkule de ağırlığımız o şekilde. Yani e, sıkıntı yok yani.
Anlıyorum. Ee, efendim, Abdullah Bey'le çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Bize burada çok güzel bilgiler verdi. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.